Herkese iyi akşamlar. Kusura bakmayın, zamanınızı çok fazla almayacağım. Ama sadece içimde olduğu için bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü hakikaten bana çok emeği var.
Sesim Şimdi geliyor.
Sesim geliyor mu? Tamam. Kusura bakmayın. Heyecanlıyım. Bir de şeyim yani, Zeki Baba'yı çok severim. O yüzden. Zeki Baba'yla tanışmam 7 sene önce, o zaman bisiklet taksi yaparken adını çok duyuyordum Zeki Baba'nın. Fakat hiçbir şey yapamadık. Yani bir araya hiç gelmemiştik. Bisiklet taksi yaparken bir gün Grand Central'dan baktım Zeki Baba bekliyor. Taksi bulamıyor. Yanaştım yanına, dedim baba merhaba. Merhaba oğlum dedi. Nereye? Dedim, dedi ki Penn Station'a gideceğim. Eve geç kaldım, hanım bekliyor dedi. Tabii dedim. Atladım işte, en hızlı şekilde getirdim. Sonra inerken dedi ki para uzattı bana. Yani 20 dolar uzattı o zamanın para, 7 sene öncenin parasıyla. Benim de kafamdan geçen para 15 dolar. <laughs> Yani ama ben şimdi diyorum ki yok Zeki Baba, kesinlikle para istemiyorum. Çok teşekkür ederim. Seni taşıdım, yetiştirdim. Benim için en önemli şey bu. O zaman bana şöyle bir şey söyledi. Dedi ki annesi hep buna dermiş ki birisinin teri kurumadan parasını her zaman vereceksin. O parayı... O zaman gerçekten anne benim için dünyadaki en önemli şey. Yani o zaman gerçekten çok duygulanmıştım. Artık parayı almadım. Gene bir yerlerine sokmuştu işte o zamanki şeyde. Sonra işte bundan 4 sene önce baş dönmesi oluyordu bende çok fazla. Brooklyn'de bir hastanede yattım. Bir 6-7 saat kadar. Fakat ilaçları etkili olamadı. Sonra işte bana şey söyledi. Avukatlık ofisinde olduğunu söylediler. Ben de aradım. İnanın yani 80-85 yaşındaki bir insana göre bir telefonla aradığınız zaman telefonla cevap veren bir insandı ya. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Yani hatta bir kere aradığımda telefonla bakamadı. Fakat 7-8 dakika sonra geri döndü. Cevap verdi bana. Ve kesinlikle gel Ali Baba'dayım, seni bekliyorum dedi. Gittim. O zamanlarda işte bu baş dönmesinden dolayı bana bir ilaç yazdı. Aslında muayene de şöyleydi. Muayenemiz şöyle oluyor. Oturuyoruz. İşte avukatlık ofisine birisi geliyor, ona laf atıyor oradan, bir şeyler söylüyor falan. Ondan sonra biz tekrar dönüyoruz. Başını diyor geriye yasla, yana yasla. Neyse. Bu şekilde muayene ederdi yani. Çok da muhabbeti çok güzeldi. Sağ olsun. İşte o verdiği ilaçlardan dolayı, bir de insan hastayken gerçekten çok çaresiz hissediyor kendini. Yani gerçekten çok çaresiz hissediyor. Sağ olsun bana bir ilaç yazdı. O ilaçla o iş de bitti. Allah gani gani rahmet eylesin. Çok seviyorum. Herkese iyi akşamlar.